Benim hedefim vardı. Türkiye'nin en iyi markası olmaktı. 2 şişle başladım günlük satışlarıma. İkinci yıl 5 şişe çıktım. Ondan sonra 10 şişe çıktım. Böyle yükselerek geçen bir sürecim oldu. Başta babam hep usta olarak devam etmemi istiyordu. Girmemi istemiyordu. Ben bugün babamı dinlemiş olsaydım şu anda usta olarak devam etmiş olurdum. Bir başkası yanına bir başkasını zengin etmiş olurdum. Instagram'dan başladım yayınlamaya ve ilk 40 günde 1800 kargo göndermişim. O 40 günde yaptığım ciroyu en az burada 3 ay yapmam lazımdı, çalışmam lazım mekana. İyi bir kokoreç mutlaka %100 ilk önce Balıkesir ürünü olması lazım. Balıkesir kuzusu olmadan hiçbir şey olmuyor. Erdal Aslanboğa, 1982 doğumluyum. Balıkesir'de doğdum. Asıl köken Ağrı. Aşiret çocuğuyuz. Aşiretin içinde büyüdüğümüz için çocukluk dönemimizde kendi kimliğimizi arayan bir çocukluk dönemi oldu aslında. Babam inşaat ustası, annem de ev hanımıydı. Durumumuz orta düzeydeydi ve ben aileme destek vermek için 13 yaşındayken mezbahaya giderdim, yer mezbahasına. Benim yaşadığım köyde bir entegre tesisi vardı. Oraya gidip bakıyordum ve çalışmaya başladım. Yani sakatatçıda. Ailem zaten hayvancılıkla da uğraşıyordu. Köyde yaşadığımız için sürekli mezbahaya da gidip gelme aşinamız da vardı. Eve de yakındı. O yüzden hem aileme destek vermek için de başladım çalışmaya orada. Ya ticaret aşkı zaten içimde vardı. Ailem de ticarette uğraşıyordu bir yandan. Aileme de yük olmak istemedim, destek olmak istedim. Ya ortaokul döneminde işte mezbahaya başladığımda hem çalışıyordum hem okuyordum. Lise döneminde yine aynı şekilde. Lise bitti. Bu işte profesyonel anlamda büyük entegre tesislerinde ustalık yaparak girdim. Ondan sonra kendime çalışmaya başladım.
Abi ne haber?
Abi hoş geldin. Nasılsın?
Eyvallah, iyiyim, sen nasılsın?
Gece saat 2'de 3'te mezbadan çıkardık. Sabah erkende okula gidiyordum. Okumak da çok istiyordum. Zaten derslerimde de çok başarılıydım. Ben lise başladım. Puanlarım çok yüksekti benim. Ailede okuyan olmadığı için ben bir ay sonra benim fen liseli kazandığım evrağım geldi. Çalıştığım halde okuyordum. Herhangi bir dershane falan gitmeden fen liseli kazanmıştım. Tabii bizde okuyan olmadığı için bize yol gösteren de yoktu. Ben düz liseye devam ettim. Türkçe Matematik bölümünde mezun oldum. Üniversiteye gidemedim, okuyamadım. Biliyorsun bizim bu eğitim sistemi hep özel, paralı dayalı bir şey vardı. O dönemlerde durumumuz yoktu. Durumumuz olmadığı için de ben kokoreç bölümüne çırak olarak girdim. 5 yıl sonra ben ustamın ortağı oldum ve 18 yaşındaydım. Hedefe kilitli bir ben sistemle gidiyordum. Ben kesinlikle bir iş yapacaksam başarılı olması lazım. Başarıyı çok seven bir insanım. Kesinlikle kendime laf ettirmem. O mücadele verdiğim için de belli bir yerde sistem seni atıyor zaten.
Bir süre ustalık yaptım. Bundan sonra kendi ailemde amcaoğlu, abimi falan usta olarak yetiştirdik. Ya 18 yaşında zaten ortak olduktan sonra 20 yaşında askere gittim. Hayalim vardı benim. Özel kuvvetlerde kalma hayalim vardı. Foça'dan sonra Şırnak'a gittim. Komandoydum ben. Baktım orası ruhuma göre değil ve geldim. Bu işi daha sonra nasıl, ne yapabilirim? O zaman bir kimlik arayışım vardı yani. Bu işi yapıyordum ama hep böyle bir okuma hevesi olduğum için içimde. Daha gençsin, 23-24 yaşındasın. Ne yapabilirim? En iyisi dedim şu kokoreçte zaten 5-6 yılımı vermişim, 10 yılımı vermişim. Ben bunu nasıl daha ileri götürebilirim? Ondan sonra birçok büyük böyle şirketlerde ve illerde çalıştım. Beni çalıştıran firma sahiplerinin vücut dillerine, davranış dillerine, işte müşteriye nasıl hitap ettiğine onlara analiz etmeye başladım. Ve bir yandan da onlarda ürün alıp küçük çapta ürün satmaya başladım. İşte Adana'ya şırdan satıyordum. Kokoreç alıp otobüsle kokoreç taşıdığım oluyordu. Başka illerde kokoreç veriyordum, satıyordum. Hep böyle terminalde, işte yolda otobüs beklerken bir süreç geçirdim. 2009'da kendi fabrikamızı açtık ve üretime başladık. Üretime başladım, toptan satışa başladım ve kendi ilk önce Balıkesir bölgesinde isim yapmak için, çünkü halkımı noktada başlatmam lazımdı, nokta büyütmem lazımdı. Balıkesir ve İstanbul toptancılığa başladım. Başta babam hep usta olarak devam etmemi istiyordu. Girmemi istemiyordu. Tabii her bir gence şöyle bir şey vardır, hep onu söylerim. Mutlaka inandığı, hayal ettiği şeyin peşinde gitmesi lazım. Ben bugün babamı dinlemiş olsaydım şu anda usta olarak devam etmiş olurdum. Bir başkası yanına, bir başkasını zengin etmiş olurdum. Bu işe başlarken benim hep hedefim şuydu. Ben direkt mekanlara ürün satmak için düşünmedim. Direkt öyle bir ürün yapmalıyım ki o gelecek müşteriler teşekkür etsin. Kokoreçte en önemli olan hijyen, bunu güzel bir şekilde, temiz bir şekilde üretmek. Zaten ben de bunu şey yaptığım için ürünüm tutuldu. Ben o odakla gittim ve o odakta 2 yıl içerisinde güzel çapta ses yaptık. Tutulduktan sonra benim hedefim zaten markaydı. Marka olduğu için dedim ki benim mekanım olması lazım. Kendimi daha iyi ifade edebilmem için bir mekanım olması lazımdı. 2012'de de kendi markamda soyadım olan Aslanboğa Kokoreç adına bir restoran açtım. Ben 2012'de açtım, işletmeciliği bilmiyorum. Bu zamana kadar hep entegre tesisinde çalıştığım için, bir de hep toptancılıkta çalıştığım için esnaflık, işletmecilik çok farklı bir şey. Her şeyle ilgilenmek zorundasın. İlk açtım çok zorluk çektim. Sabah saat 9'da geliyordum, gece saat 3'te eve gidiyordum. Ama hevesim vardı, böyle bir enerjim vardı. İşte bunu işi yapacağım. 2 şişle başladım. İkinci yıl 5 şişe çıktım günlük satışlarıma. Ondan sonra işte 10 şişe çıktım. Böyle yükselerek geçen bir sürecim oldu. İlk yıl sürekli cepten yedim. 2 şiş ne maliyeti kurtarırdı, ne kirayımı kurtarırdı, ne de bana bakabilirdi. Nasıl bir meyve alacağımı bildiğim için mücadelesini verdim ve ikinci yıl yavaş yavaş toparlamaya başladım. Benim mekan karşısında kıraathane var ve orada emekliler var. Emekliler bana şey söylemişlerdi işte. 3 ay sonra burası kapatırlar. En son benim bildiğim şey şuydu. İlk gördüğüm onların işte buraya vali, bakanlar falan geldiği zaman acaba orada kavga mı var demişlerdi.
Pandemi dönemi bizim mekanlar kapalıydı ve ben müdürümle beraber böyle bir arkadaşlar, bizim burada çalışan bir ana ekip var. Çünkü burada 10-15 kişi çalışanım var. Ve bir düşündüm. Çünkü bunları eve göndersem sonuçta bir aileleri geçindiriyor. Durum o kadar çok şey değildi. Ben dedim ki sadece burası bunların maaşını çıkarsın, masrafını çıkarsın yeter. Bir yandan da bizim üretim devam ediyordu. Bize bizim mekanlar kapalı olduğu için nereye satacaktım? Bir de burasını dedim nasıl değerlendirebilirim? Instagram'dan başladım yayınlamaya. Ve bu süreç benim inanılmaz hiç görmediğim bir şey gösterdi sosyal medya. İlk 40 günde 1800 kargo göndermişim. O 40 günde yaptığım ciroyu en az burada 3 ay yapmam lazımdı, çalışmam lazımdı mekana. Krizi fırsata çevirmiş olduk. Benim hedefim vardı. Türkiye'nin en iyi markası olmaktı. Markayı da mekanda patlatmam lazım. Toplamda çok büyük bir ses yapamayacağımı biliyordum. Eğer bir marka üretiyorsanız sosyal medyayla mutlaka çalışmanız gerektiğini biliyorsunuz. Ben de bunu yaptım. İyi bir kokoreç mutlaka %100 ilk önce Balıkesir ürünü olması lazım. Ve iyi bir usta, temiz bir ortam, hijyen bir ortamda, bakanlık onaylı tesislerde olması lazım. Balıkesir kuzusu olmadan hiçbir şey olmuyor. Yani bu kadar kaliteli bir kokoreç çıkmaz meydana. Balıkesir'deki hava ve iklimden dolayı ürünlerindeki lezzet açısından diğerlerinden daha fazla, daha iyi. Üretim az olduğu için şu anda 4 aylık ve 5 aylık kuzulardan elde etmiş olduğumuz ürünleri kullanıyoruz. Türkiye'de en iyi kokoreçi neye dayanarak söylüyorum? Çünkü Balıkesir ürünü kullanıyorum ve 13 yaşından beri bu işin içerisindeyim. Biz alt satçı değiliz. Üretim yapan bir firmayız. Üretim yaptığımız için de ürünün en iyisini seçebiliyoruz. Balıkesir'de olduğumuz için en iyi üründen de güzel ürünler de çıkarabiliyoruz. Şu anda 13 çeşit ürünümüz var. Tek çeşit bir ürünümüz yok. Başta temizlenmiş ürün entegre tesisinden gelir, soğuk zincirli ve tekrar yıkanır ve kesinlikle hijyen bir ortamda olması lazım. Ve orada ilk önce gömlek yağı ve çöz dediğimiz bir yağ tabakası vardır. Şişe geçirilir, kebap şişi gibi. Ondan sonra bumbar dediğimiz kalın bağırsağı sararız. En üstte de ince bağırsağı sararız ve 320 derece fırında, tüplü bir fırında pişer. %30 civarında. Ondan sonra soğuttuktan sonra oda sıcaklığında eksi 40 derecede dondurulup sevkiyat yapılıyor. Ve tekrar gelip mangalda yaklaşık 2,5 saat. En az 2,5 saat pişmesi lazım. Klasik kokoreç, bu gördüğünüz hiçbir tane kokoreçin içinde uykuluk olmaz. Uykuluk sadece atom içinde olur. Uykuluk sadece çok özel bir tane şiş istersen o da üretici firma yapar. Birçok kokoreççiler bu yanlışa giriyor. Uykuluk ne olduğunu söyleseniz bilmezler. Uykuluk her kuzuda 5 gram 10 gram çıkan beyaz bir ettir. Ve çok değerli bir ettir. Herkes bunu bulamaz. Bugün çok iyi kokoreççiyim, kokoreçten şöyle iyi anlarım diyen insanın birçoğu Balıkesir'in kuzusunun kokoreçini sadece duymuştur ama gelip de yerinde görmemiştir.
Şu anda bende 13 çeşit kokoreç var. Türkiye'deki kokoreç sektöründe kazandığım en büyük şey kendi özel spesiyel ve özel patentli bir ürünüm var. Koço. Onun yanı sıra işte lokum dediğimiz bir çeşit kokoreç var. İşte asadolu kokoreç var. Kuzu kafesine sardığımız bir kokoreç var. Birçok demolarımızı yaptım ve içlerinde 13 çeşit yenilebilir ve işte insanlara da bunları denettirdim. Onay aldığım ürünler var. Bunlar Aslanboğa Kokoreç'in özel spesiyel ürünleri. Lokum, kebaplı kokoreç, koço, yumak ve asado. Bunun içinde sadece kalın bağırsak ve ince bağırsaktan yapılıyor. Bu kuzu kebap eti var içinde, koço, tek porsiyon. Bu yumak uykuluklu özel bir kokoreçimiz. Tabii ki gelelim göz bebeğimizi. Bu asado kemiğini fırına gönderip 5 saat iyice pişirdikten sonra özel işleme alıp kokoreç haline getiriyoruz. Kokoreç pişiriyoruz. Koço'yu ben ustalık döneminde yakın arkadaşlarım yanıma geldikleri zaman üretim tesisinde ben o dönemlerde kokoreç çok geç piştiği için koço onu yaparım. Koço'nun yapımı 400-500 tane ürünü içinde en iyi 25-30 tane ürünü seçeriz ve ince gömlek yağı ve ince bağırsaktan yapılan bir kokoreçtir. Ve bunu da ben 2013'te mekanda yapmaya başladım, sunmaya başladım. Önceden 3 ve bir hafta önce sipariş vermeniz lazımdı. Ve daha sonra bunu denedikten sonra 2015'te bunun özel patentini aldım. Ve 2018'de menüye koydum. Bunu sadece ben Türkiye'de 5 tane restoranta veriyorum. Doğuş Grubu'nun bir restorantına veriyorum. İstanbul'da Sayfiye restorantına veriyorum. Levent'te Sheraton Otel'e veriyorum. Bursa'da 21 masaya veriyorum. Cunda'da Despot evine veriyorum. Aslanboğa'ya geldiği zaman bugün 2500 lirada bir kokoreç var. Kafes kokoreç dediğimiz bir özel bir kokoreç var. Süt kuzu kafesinden elde etmiş ettiğimiz bir kokoreç. 6 porsiyonluktur. Kuzu pirzolanın ve kokoreçle birleşimi. Ya fantezi arayanlar için birebir bir özel bir ürün. 750 TL'ye asado var. O çift porsiyonluk oluyor. Çeyrek 40 lira, en ucuz 40 lira, en pahalısı 2500 lira. Biz bu ürünlerin entegre tesisini alırken hesaplı alabiliyorduk. Şimdi hesaplı alamıyoruz. Etten daha pahalı. Ve ette pahalı olduğu için de maliyet de yüksek. Ve kaliteli bir kokorecin ister istemez maliyeti yükseliyor. Şimdi herkes kokoreççi. Herkes kokoreççi olduğu için de talep fazla, ürün az çıkıyor. Aslanboğa Kokoreç franchise kesinlikle vermeyecek. Bizim hedefimiz 3 yıl içerisinde dünyanın en iyi kokoreç üzerinde marka olmayı hedefledik. O yüzden kesinlikle franchise benim kokoreçin ahengini bozacağını için vermiyorum. Benim hedefim Dubai ve Avrupa. Gelecekte usta sıkıntımız olacak. O yüzden kendi bünyemize yetiştirmemiz aynı şey gibi. Nasıl birçok büyük firmalar kendi üniversitelerini açıp kendi elemanı yetiştiriyorsa bizim de bunun düşüncem var. Sadece mekanı açmak değil, iyi bir usta da yetiştirmek bize artık şart oldu.
O yüzden burada bir eğitim evi açacağım. Hem usta yetiştireceğim hem de halka açık ayda 2 sefer bir eğitim kurs vereceğim. Burada yetiştirdiğim ustaları da after partilerde veya yurt dışına açacağım mekanlara göndereceğim. Benim ilk hedefim Dubai'de. Dünyada bir markaya daha çok kolay açabilmem için Dubai'ye girmem lazım. Bunu düşünüyorum. Ondan sonra İngiltere var benim. Almanya var ve oralarda şu anda popülaritesi çok yükselmeye başladı. Yasaktı biliyorsun, yasak kalktı orada. Kokoreç yasağı kalktı. Şu an İngiltere'de var, Almanya'da var, Fransa'da var, İtalya'da var. Benim derdim Avrupa'da nokta yerlerde 3-4 tane mekan açıp ondan sonra bunu korumak. 20 yıl önümüz açık gastronomide. Ama bunu doğru anlatmak lazım. Bizim de burada Balıkesir'deki Turizm Fakültesi'nde gastronomi bölümünde biz girip kokoreci, sakatatı anlattığımız eğitimlerimiz oluyor. Bazen girip bu eğitimleri ben öğrencilere veriyorum. Üretici olduğumuz için biz gidip üniversitede ilk eğitimi biz verdik yani. Her şeyin zorluğu ayrı bir şeydir. Ya ben inandığım şeyin peşinde olduğum için hiçbir şey bana zorluk çıkarmadı. Sadece zamanımı aldı. Zaten ben zorluğu çocukluğumda yaşadım. Çocukluğumu bıraktım. Arkadaşım oyun oynarken ben mezbadaydım. Arkadaşlarım üniversite okurken, kafelerde çayını kahvede içerken ben mezbada çalışıyordum. Ve şimdi ben kayımı çayımı içerken arkadaşlarım çalıştım diyorum.